Evet.
Bugünkü kitabımızın ismi Akıllı Fındık. Hazır mısın?
Hı hı.
Fare Fındık bir şeyler icat etmeyi peynir yemekten bile daha çok severmiş. Ormandaki arkadaşlarına fikirleriyle yardım etmek istiyor ama her zaman planladığı gibi gitmiyormuş. Köstebek süper gözlüğüyle hiçbir şey göremiyormuş. Tavşanın zıplama destekleri onu ağaçların üstüne kadar çıkarıyormuş artık. Ağaç kakan gagalama koruyucusu yüzünden baş ağrısı çekiyormuş. Kurbağanın dil şurubu dilini fazla yapışkan yapmış. Güneşli bir sabah ormandaki hayvanlar piknik yapmaya karar vermiş. Hazırlanmamızı kolaylaştıracak bir sürü fikrim var diye bağırmış Fındık heyecanla. Her zamanki gibi bir süre sonra işler ters gitmeye başlamış.
Aa, balon makinesi.
Evet, hadi gel sırayla bakalım. Turp ayıklayıcı makinesi porsuğun turplarını gökyüzüne kadar fırlatmış.
Evet.
Bir de sincapın süper çekicisi varmış. Bütün meşe palamutlarını etrafa saçmış. Kirpi balon şişiriciyi üflemekten nefessiz kalmış. Üfle bakayım. Nefessiz kalmış. Herkesin canı sıkılmış. Tam o sırada Fındık muhteşem çarklı makinesiyle piknik örtülerini sermeye çalışmış. Fındık pedalları çevirdikçe makineden takur tukur sesler gelmeye başlamış. Makine giderek hızlanmış, hızlanmış ta ki Fındık'ın icadı örtülerin her yere dağılmasına sebep olmuş. Vın! Bütün örtüler dağılmış. Hayvanlar çok kızmışlar. Eyvah eyvah. Belki de icat işini sonsuza kadar bırakmam gerek demiş Fındık. Görünüşe göre fikirlerim sadece sorun çıkarıyor demiş. Sonra ormanın derinliklerine doğru hızla koşmaya başlamış.
Belki de kamyonet çok güzel gidiyordu.
Evet. Birden karşısına dev bir piknik sepeti çıkmış. Şu giden kamyonetten düşmüş olmalı demiş. Kamyonet o sırada gözden uzaklaşmış, kaybolmuş. Devasa piknik sepeti bir sürü lezzetli yiyeceklerle doluymuş. Eve taşıyamayacağım, çok büyük demiş Fındık. Taşımak için bir şey icat edersem eminim herkes beni affeder demiş. Fındık arkadaşlarına planını anlatınca herkes başını iki yana sallamış. Sepeti kendimiz getiririz demiş kaplumbağa. Bir icadının daha ortalığı karıştırmasına izin veremeyiz demiş.
Fındık'ın arkadaşları bu ziyafeti eve götürebilmek için her şeyi denemişler. Sepeti kaldırmaya uğraşmışlar. Tüm güçleriyle itmişler. Ama çok geçmeden hepsi yorgun düşüp vazgeçmiş. Görünüşe göre yardıma ihtiyacımız var demişler fındığa. Fındık çok mutlu olmuş. Muhteşem bir fikrim var demiş. En iyisi bu yeni icadı hep birlikte yapalım demiş. Bütün hayvanlar makineyi yapabilmek için gerekenleri toplamaya başlamış.
Bak sana göster makineyi şu.
Evet, şimdi onu yapacaklar. Çok geçmeden her şey hazır olmuş. Malzemeleri kaldırmışlar. Çekiçle vurmuşlar. Ve testereyle kesip cıvatalarla tutturmuşlar. Sonunda makine tamamlanmış. Bakalım ne yapacak makine.
Anne bak, anne bak sana göstereyim.
Evet, bak bakalım makineleri nasılmış.
Anne bak sana göstereyim bak.
Göster bakalım, otur. Heh.
Şöyle çekirdeler şöyle gidiyor hortumda makinenin ve çarkı kırıyor.
Çarkları dönüyor değil mi?
Ve böyle fırlatıyor.
Evet, fırlatacak şimdi. Yaptıkları makineyi görünce hepsinin heyecandan nefesi kesilmiş. Tanıştırayım demiş Fındık. Harikulade yemek fırlatıcı. Fındık makinenin pedalına doğru zıplamış. 1, 2, 3.
Bak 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 bak.
Bakalım ne olacak bak şimdi.
Bak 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 dur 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 dur. Bak sana göstereyim.
Heh.
Hortumda makinenin.
Yemekler mi fırlayacak?
Evet bak sana göstereyim.
Evet, hortumun içinden geçecek ve gökyüzüne fırlatacaklar, değil mi?
Evet şöyle geçecek ve hortumdan gidecek.
Evet, bakalım nasıl fırlayacak. Bam! Yiyecekler havalanıp ağaçların üstünden hızla süzülmüş.
Bak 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 bak. Bak.
Evet.
Şöyle şöyle. O şu sanası.
Oradan geçti ve yemekleri fiu diye fırlattılar, değil mi?
Evet piu.
Evet. Yiyecekler havalanıp ağaçların üstünden hızla süzülmüş. Herkes alkışlıyor, gülüyormuş. Sonra herkes yemek fırlatıcıyı kullanmak istemiş. Böylece sırayla yiyecekleri teker teker uzağa fırlatmaya başlamışlar. Bekledikleri gibi Gelincik Ovası'na geldiklerinde piknik malzemelerini orada hazır bulmuşlar. Neşeyle başardık diye bağırmışlar.
Bitti.
Şimdi bitecek. Öğleden sonra herkes lezzetli yiyecekleri hopur hopur yemeye koyulmuş. Sen gerçekten harika bir mucitsin Fındık demiş tavşan. Diğerleri de başlarıyla onaylamışlar. Fındık ise harika, arkadaşlarım olmasaydı hiçbir şey yapamazdım deyip son peynir dilimini diliyle süpürmüş. En iyi icadı birlikte çalışarak yaptık demiş.
Su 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 su.
Kitabımız da burada bitmiş. Çok güzeldi değil mi?
Evet.
Su su su.
Şimdi Aybars'a su verme vakti.
Bay bay.